Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıyı hazırlayabileceğiniz parmak yediren muhteşem bir tarifim var. Kahvaltıya değil, et ve balın yanına da hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz derecede lezzetli ve güzel oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. dört yüz gram mantara ihtiyacımız var. Yani bir paketlik mantar kullandım. Tavanın içerisine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Mantarım suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Ardından içerisine bir adet irice soğanı jülyen olacak şekilde doğruyorum. iki adet de sivri biberi doğrayıp ilave ediyorum. Eğer kırmızı biberiniz varsa kırmızı biber de kullanmanızı tavsiye ederim. Kırmızı biber de çok yakışıyor içerisine. Soğan ve mantar karamelize olana kadar güzel bir şekilde kavuruyoruz. Mutlaka bu aşamada sabırlı olmanızı tavsiye ederim. E, karamelize olduğunda soğanın ve mantarın lezzeti çok daha güzel ortaya çıkıyor. Bir adet domatesi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Mutlaka kabuklarını soymaya özen gösterin. Domatesin de suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Domatesimiz suyunu salıp çektikten sonra içerisine kekik ve tuzunu ilave ediyorum. Mutlaka kekik kullanmanızı tavsiye ederim. Acı seviyorsanız içerisine biraz pul biber de ilave edebilirsiniz. Bir tur karıştırdıktan sonra içerisine üst, üst kısmına biraz da e, kaşar ilavesi yapıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Bir yedi sekiz dakika kadar bu şekilde pişmesini sağlıyorum. Muhteşem lezzetimiz hazır. Mutlaka sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.